Herkese merhaba insancıklar, fandomları tanıyın, videom 30 like aldığı için devamını çekiyorum falan, her neyse. Videoya geçmeden önce.
Tanrı aşkına lütfen abone ol. Bokunu yiyeyim, abone ol. Lütfen abone ol. Abone ol.
Her neyse, daha fazla boş yapmadan bir an önce videoya geçelim. İlk fandomumuz Mumu. Valla bunlar varla yok arası gibi bir şeyler. Kavgalara karışmazlar çünkü uğraşmak istemezler. Diğer fandomlarla iyi anlaşırlar. Sıradaki fandomumuz exol. Aga bunlar cidden baya yıkık. Bazı toksik armler sürekli onlara sataşır, yani toksik armlerin kurbanı gibiler. SM EXO'nun değerini bilmediği için sürekli sinirlenirler. Şimdiki fandom Midzy. Kendi aralarında eğlenirler. Tartışmalara karışmazlar. Gayet normal bir fandom ama ileride ne olur bilemeyiz. Şimdilik 3 fandom koydum çünkü gerisini yapmaya üşeniyorum, neyse part 3 gelecek.
Tanrı aşkına lütfen abone ol. Bokunu yiyeyim, abone ol. Lütfen abone ol. Abone ol.